2025 Toyota Corolla Cross, yenilikçi tasarımıyla hem şehirde hem de arazi yollarında kendine güvenle ilerleyen güçlü bir SUV karakteri sergiliyor. Ön kısmındaki genişlemiş agresif ızgara, keskin hatlı LED farlar ve dinamik sinyal verebilen modern ışık düzenleri araca güçlü bir duruş kazandırıyor. Yenilenen tampon çizgileri ve gövde hatları ona adeta bir SUV canavarı ruhu verirken, aerodinamik yapısı hem estetik hem de performans avantajı sunuyor. İç mekan ise konfor ve şıklığı bir araya getiriyor. Deri veya kaliteli kumaş döşemeli koltuklar, yumuşak dikişli konsollar ve zarif iç trim detaylarıyla sürücüye premium bir atmosfer yaşatıyor. Benzinli versiyonunda 2,0 litrelik 4 silindirli motor ve isteğe bağlı AWD sistemi bulunuyor. 169 beygir gücü ve CVT şanzımanıyla hem şehir içi hem otoyolda tatmin edici bir sürüş sunarken, hibrit versiyon ise elektrik motoru ve benzinli motorun uyumuyla olağanüstü yakıt ekonomisi sağlıyor. Hibrit model şehirde yaklaşık 18 km/l, otoyolda ise 20 km/l civarında tüketim değerleriyle uzun yol ve şehir içi kullanımda cazip bir seçenek oluşturuyor. Geniş bagaj hacmi ve rahat oturma düzeni aileler için oldukça uygun. Katlanabilir arka koltuklar sayesinde büyük eşyalar kolayca taşınabiliyor. Orta konsolda yer alan 8 veya 9 inçlik dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu, kablosuz şarj ve Wi-Fi bağlantısı gibi özellikler günlük yaşam konforunu artırıyor. Güvenlik tarafında Toyota Safety Sense 3.0 sistemi standart olarak sunuluyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, otomatik acil frenleme ve otomatik uzun far sistemi gibi özellikler her versiyonda mevcut. Üst donanımlarda kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı ve geri görüş kamerası gibi ek güvenlik teknolojileri yer alıyor. Türkiye ve Pakistan pazarında Corolla Cross Hybrid, yerli montaj hattında üretilen ilk Toyota hibrit SUV olmasıyla öne çıkıyor. Yerli üretim sayesinde bakım, yedek parça ve servis erişimi konusunda avantaj sağlıyor. Tasarımı, performansı, gelişmiş teknolojileri, çevre dostu hibrit seçeneği ve güçlü yerel servis ağıyla 2025 Toyota Corolla Cross, SUV segmentinde yeni canavar unvanını fazlasıyla hak eden bir model olarak öne çıkıyor.